Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E T S ikide kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ayrı bir şey yapıyoruz. Böyle mükemmel bir şey. Otobüs süreceğiz arkadaşlar. Ama bu otobüs Scania'nın otobüsü diyebilirim. Mükemmel bir şey gerçekten. Mükemmel diyebilirim size. Yanınızda çayınızı, çorbanızı bir şeyler alın. Çünkü efsane olacak arkadaşlar. Biraz gerçekçi süreceğim bu arada, şimdiden söylüyorum yani. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi kalite. Kalite akmıyor mu hocam? Şu bakar mısın içine? Scania logosu zaten beni benden aldı. Özellikle şöyle perde falan var işte arkadaşlar. Bunları zaten yolda konuşuruz diyeyim, siz anlayın. Öncelikle şöyle bir camımızı açalım çünkü ses gelmiyor arkadaşlar. Yani aracımızın sesi gelsin değil mi? Şöyle birazcık açtım. Aynen bak. Uf, çok iyi ses geliyor ha. Tamamdır, yapıştır bebeğim. Kırmızı ışık var tabii ki de bekleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekçi oynamaya başladık hocam, o yüzden. Şöyle otobüsle başladık gerçekçi oynamaya gerçekten. E T S iki oyununda otobüs oynamak bomba bir şey ya, gerçekten seviyorum yani. Bu tarzda modların devamını istiyorsanız zaten like atıp yorumlarda yazmanız yeterlidir. Devamını isterseniz zaten çekiyorum. Ama çok iyi gidiyoruz bak, şu anda altmışa vurdurduk hocam. Top speed'ine falan bakacağız zaten. Böyle güzel bir şekilde gidelim hocam. Aman dur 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 dur. Oo, freni çok iyi lan. Dur, ilk defa kaza yapmadık harbi diyorum. Biliyorsunuz ben kaza yapınca çığlık atıyorum genelde ama güzel. Bu sefer çarpmadık hocam. Güzel bu başarı gerçekten. Böyle ama birazcık hızlanalım değil mi? Artık bir hızlanmamız lazım. Şöyle bir sol şeride geçelim. Aynamız zaten mükemmel görünüyor. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Oyunun kendi aynalarını bile açmadım yani, o derece. Güzel görünüyor. Sinyali kapa hocam. Evet, altmışa vurdurduk. Gidiyoruz. Bu arada ben de şu anda kısır yiyorum. Çay içiyorum, haberiniz olsun.
Mükemmel, mükemmel.
Bir yandan da böyle video çekiyoruz. Mükemmel oluyor. üç yüz kilometrelikte yolumuz var arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Camımızı açtık. Böyle serin serin gidiyoruz. Bugün rahatlama videosu diyebilirim. Böyle hafiften gerçekçi. Bakın. Süspansiyon nasıl bak. Nasıl oynuyor görüyor musunuz? Of, yaylanıyor hocam. Bilerekten basmadım. Yani ama basmayı deneriz yani. Hocam sarı ışıkta durulur mu? Aman diyeyim, sarı ışıkta durmuş adam. Sokacağım, sarı ışıkta durulur mu oğlum ya? Türkiye'de sarı ışık görünce hemen atlıyorlar yola bunlar. Dur dur dur. Yavaşla yavaşla yavaş. Allah'tan var ya frenleri güzel ha. Yoksa ben bu hiç duramam bak. Adamları girerim full. Allah'tan frenleri güzel. Harbi diyorum. Bastım mı duruyor abi. Mükemmel bir şey. Şöyle tamam ama yeşil yandı. Geçelim. Keşke şu tuşları falan kullanabilsek var ya. Kapı açma tuşlarını falan. Gerçekten mükemmel ya. Şöyle göstereyim. Bayıldım bayıldım. Bomba. Gerçekten çok iyi. Bak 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 bak. Şöyle zoom yapabiliyoruz bu arada. Bunu da söyleyeyim yani. Hiç kullanmadım videolarda. Şimdi kullanırsak güzel olur. Böyle gösterge falan da bakabiliyoruz bak. Göstergeyi de gösterelim detaylı bir şekilde. Gerçekten çok iyi bak. Bak görüyorsun değil mi? Detayı görüyorsun. Abi gerçekten adamlar yapmış diyorum. Başka bir şey demiyorum bro. Harbi diyorum. Hakkını vermek bize düşer diyeyim. Sen anla.
Aman aman. Sıfır hasarla çıkabilecek miyiz bakalım arkadaşlar. Önemli olan o. Çünkü gerçekçi oynuyoruz. Hasar almamamız lazım. Şu anda seksen beş ile gidiyoruz zaten. Fazla hızlı gitmiyoruz. Dönüşler olduğu için öyle. Bak bu yol hep böyle bu arada. Otoban falan yok, size söyleyeyim. Sanırım öyleydi çünkü e, haritada öyle göründü. Hep böyle düz görünüyordu. Hafiften kıvrımlı kıvrımlı. Büyük ihtimalle hep böyle yollar. Ama benim sevdiğim yollar işte gerçekçi yollar abi. Düşünsenize otobüsünüz var böyle. Uzun yollar. Yeşillik. Bak akıyor. Bak şuraya bakar mısın? Oha lan, B M W'ye baksanız arkadaşlar. B M W bomba. E altmış lan. Adam bastı geçti önümüze. Hayırdır oğlum sen? Sen kimsin lan? Bekle. Basık otobüsüm ile geliyorum. Batı, basık otobüsümle seni sollayacağım. Bak sen araba bile olsan seni sollayacağım. İzle. Hocam şu an kırkla gidiyoruz. Evet. <laughs> Mükemmel bir şey. Böyle hızlanmıyor yani. Yapacak bir şey yok. En fazla kaç basıyor bilmiyorum ama bu yollarda şu an seksen beş görüyoruz en fazla. Güzel hocam. Şu an zaten yokuş yukarı çıkıyoruz. Ha, şöyle çukurdan da geçelim hocam. Baksana abi. Yapıştır bebeğim. Buradan aşağı doğru var ya ne akarız. Evet. Bayağı hızlanıyor yani buradan aşağı doğru. Rüzgar gülü var orada. Görüyorsunuz ama ya hep çarpacağım mı hocam, ben anlamıyorum ki. Ama hasar aldık yani. Çok az bir şey hasar aldık, haberiniz olsun. Belki de almamışızdır çünkü vurduk. Ben görmedim tam hasar aldık mı almadık mı. doksanla gidiyoruz şu an. Karşıdan gelen olursa Allah'a emanet. Tamam tamam sıkıntı yok. Olmadı karşıdan gelen ama yine de tedbir almak lazım. Şu anda yüzle gidiyoruz. doksan altı ile gidiyoruz. Sıkıntı yok hocam, bu işler böyledir, anladın? Mesela şu an iki yüz kilometrelik yolumuz var. Hep iki yüz kilometre boyunca bu şekilde olacak yollar. Söyleyeyim ben yani. Çünkü bilerek onu seçtim. Ben bu tarzda yolları seviyorum. Şu an yüzle gidiyoruz ve bombayız hocam. Karşıdaki nerede lan? Böyle. He. Toprakmış. Aa, ne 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 pot diye yapmamız yok mu? Harbi diyorum. Bir de buna var ya nitro takarsın uçar. Harbi diyorum. Şey hani böyle Arap driftleri var ya, aynı onun gibi olursun. İki tekerlek üstte kalkarız gerçekten. Ama öyle şeylere gerek yok hocam. Gerçekten onu yaparsak büyük ihtimalle şu öndeki ağaçlar var ya bunlar. Ha, onlara gireriz yani hocam. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Güneş mükemmel vuruyor şu anda var ya. Otobüse aşırı güzel vuruyor. Şöyle direksiyon bomba. Şöyle yollardayız hocam, ne diyeyim yani, başka bir şey diyemem. Mükemmel görünüyor zaten. Ben manzaraya odaklanıyorum. Siz de büyük ihtimalle öyle yapıyorsunuzdur. Ben birazcık sizi seansa bırakmak istiyorum hocam. Ne seansı? Rahatlama seansı. Hadi bakayım.
Evet, Kassel keşfedildi. Kassel diye ilçe mi varmış, şehir mi varmış anlamadım. Şöyle kırmızı ışıkta duralım hocam. Buradan düz de gidebiliyoruz, sağa da gidebiliyoruz haritaya göre arkadaşlar. Ama ben şu anda düz gitmek istiyorum. Yani düz gidersek mükemmel olur hocam, devam et. Bak kornamız var artık hocam. Lanet olsun. Bu arada arkadaşlar ben şeyleri indirdim. Transit modu bak şurada görüyorsunuz değil mi? Bak transitler olabiliyor yani, söyleyeyim bak görüyorsunuz değil mi? Transit hocam şunlara bak. Üf, taş taş taş. Şu arkadan da göstereyim. Transitleri arkadaşlar görebiliyoruz. Aman. Ama önümüzü göremiyoruz arkadaşlar. Hmm, ye ye ay sıçayım. Kaldırıma çıktık galiba arkadaşlar ya. Harbi diyorum. Neyse kırmızı ışıkta beklemiyorum hocam. Yapıştır. Hop putu tutu pat. Pat pat. Şöyle bir çayımızdan çekmeyelim mi? Çay çek. Yarım saattir video çekiyorum ya, çay soğumuş arkadaşlar. Buradan size saygılar diyorum. Başka bir şey demiyorum. Şöyle sinyalimi de çaktım hocam. Karşılarında otobüsler çok var. Bunlar beni ilgilendirmiyor. Kırmızı ışıkta geçelim. Transit'e de saygılar. Transit'i gördünüz zaten. Transit.
Al al al.
Şehir arasında şu anda gerçekten güzel görünüyor. Buradan sağa akacakmışız hocam. Şöyle yavaştan sağdan gidelim. Kırmızı ışıkta durmayacağım burada. Gerçekçi oynayacağım dedim. Evet, gerçekçi oynuyorum zaten ama şu anda kırmızı ışıklara bakmıyorum çünkü şuralardan dönelim hocam. Buralar çok önemli değil. Siz de öyle düşündünüz gerçekten bence. Aynen şöyle güzelce dönelim. Bak önden gelen transiti görüyor musun hocam? Şu modun güzelliğine bakar mısın? Transit diyeyim sen anla bak. Oo efsane. Gerçekten efsane de hocam. Yapıştıralım şöyle. Siz de beğenilere yapıştırın arkadaşlar. Yani şöyle kornamız da var. Hadi bakayım. Hadi. yüz elli kilometrelik yol. Bu arada fark ettiysen tekrar döndük lan biz. Ay sıçayım. Trafik lambası var ya. Neyse arkadaşlar zaten tekrar geri dönüyoruz yani. Evet, ön kaldıraktan şöyle güzel bir poz verdik gerçekten. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
It's running.